Diyanet İşleri Başkanlığı salgın hastalıkta ve doğal afetlerde hayatını kaybedenlerle tedavileri devam eden vatandaşlar için yatsı namazı sonrası dua programı düzenledi.
Ahirete göç eylemiş tüm sevdiklerinin ruhlarına ve bizden bir dua, bir Fatiha bekleyen bütün ehli imanın ruhlarına hediye ediyoruz. Haberdar eyle Allah'ım.
Ankara Hacı Bayram Camii'nde gerçekleştirilen programda önce Kur'an-ı Kerim okundu.
وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ.
Ardından da cemaat Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın yaptığı duaya hep birlikte amin dedi.
Ya Erhamer Rahimin, Yüce Kur'an'ında dua etmemizi emrettin. Dualarımızı kabul edeceğini vaat ettin. Sana dua ediyoruz, niyazda bulunuyoruz. Bu ulu mabette, Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin yanı başında ellerimizi sana açıyoruz. Huzurunda samimiyetle yalvarıyoruz. Bütün dünyayı etkileyen salgın hastalıktan, her türlü afetten, depremden, selden, kıtlık ve kuraklıktan cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi.